Ulan midde video çekek dedik EUS'te. Ping'e bak. Düşüyor. Hadi canım. Ne oluyor lan? Geri çıkıyor. Ha. Oğlum bu ping ne lan? Türkleri çok çıldırttık dedim. Bari bir de EUS'te ibnelik yapak. Türk iş kebabı yani. Ananı o ping ne oğlum? 50 olması <laughs> lazım onun. Lan çok ping o. Lan ben nasıl Q ve sonra R falan nasıl atacağım? Ananı avradını 140 MS. Abo. <laughs> Vay vay Allah. Bir saniye. Yani yarım milisaniye falan öyle bir şey. Bu ananı arvanını. Bence sesi bir tık ya da şöyle yapalım.
Welcome to Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn.
Ho ho ho. 145 MS. Ulan o kadar EOS'te video çekiyorum. Ben 50'ye kızıyorum. Oo, Logi. Beyler Logi. Buraya geçmiş.
Minions have spawned.
Oo. Oo, oo, oo. Neyse dağılın ya. Herkes şansını denedi. Ya Yasuo'yu şeyde oynuyorlar ya bu Urf'ta falan. Çok mu güçlü bu çarı? Ne bileyim denemeye değer bulmadığım için. Ha karşımda Shaco olsaydı iyiydi ya. Oo. Sen bir ye abi ya. Bunun da E'si bitmez ama. Ne E'si biter ne Q'su biter. Ping var abi işin kötü yanı. Adam 3 level oldu.
First blood.
Farmları tabi güzel itiyor. Abi nasıl tuttu o ya?
An ally has been slain.
Aa, Floji.
An enemy has been slain.
Bro 6'dan sonra iyi de ne yapacaksın ki? Tam <laughs> en kritik dönemin 6'dan sonra sana oyun mu oynatacağız?
Yampiri var. O orayı içecek zaten. O neyi aldı o arada? Şu an oyun oynatmıyor ya. Ha bir de pingim var, ben güvenemiyorum bu maç. <coughs> Maç halimiz yaman.
An enemy has been slain.
Yani bu 6 olursa dive dener ya. Buranın yüzüğünden manadan ötürü can geliyor. Onu alman çok normal.
Ally has been slain.
O can barı bir kere düştü ya daha sen onun verdiği cesaretle sen iş yaparsın.
Enemy has been slain.
Ha. Hadi bitti oyun abi. 6 oluyorsun. Adamın aveli ya.
Ally has been slain.
Benim attığım flash o da attı amına koyayım. Ne oldu ki?
Enemy double kill.
Ah bir tutaydı o var ya.
You have slain an enemy.
Ya salak mısın amına koyayım? Nesin sen ya? Nasıl bir yaratıksın ya? This way, bu taraftan. Ne güzel lan İngilizce replikleri çok tatlı değil mi? This way. Mıçtar kuşlar beşdine, mıçtar kuşlar beşdine. Mıçtar kuşlar beşdine. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Abi tanka mı vurdu? Vallahi o daha tank almışız.
You have slain an enemy.
Double kill.
Kata mı geçtim bir de? Aa, o, yapma. Vay vay vay.
Your team has destroyed a turret.
Vay anam vay. Maçlar koçlar peşinde ne dayı? Şöyle.
Enemy killing spree. An enemy has been slain. Double kill.
Ne bileyim ben ölecek sandım ama. Kata bir şeyler yapar ona ya.
Killing spree.
Vay Allah'ını sevdiğim ya. Vay Allah'ını sevdiğim ya. Ben hep videolarda diyorum ya hani eniyle ejder ruhu alıyorum diye. Boşa söylemiyorum abi. Onu akıl etmek lazım. Fiora'dan hareket bekliyorum şu an. Belki Ezreal çok önde ya. Ama evelallah ele bele veririz yani.
Your team has An ally has been slain.
Evet.
Rampage.
Ben ne bileyim o adamın oradan çıkacağını. Tamam Fio yok dedim.
Killing spree.
Bota inerse dedim de görükmedi ki amına koyayım.
Shut down. An enemy has been slain.
Toptaymış lan, BC aşağıda zannediyorum. Mesela bunu niye almadınız? Bota söylüyorum hani. Mid'e gelebilecek kim var? Lucian var. Luci var yani. Lucian her neyse, tövbe estağfurullah.
Enemy has been slain.
Bakayım bir. Olur da gelirse diye. Normalde Tibbers'la vursa, aha vur. Vur abi Tibbers'ı vur.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
<laughs> Abi burada da elinin şeyi yok ya. Ustalık seviyesi. Ha vur la. <coughs> Oğlum hastalık geçmedi. <coughs> Bir ay önceki attım <coughs> öksürüyor. <coughs> Ulan bunda da öksürüyorum. <coughs>
Your team has destroyed a turret.
Na na na.
Your turret has been destroyed.
Salam aleyküm.
An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Unstoppable. Double kill.
Ah ah ah. Allah biri çıkar lan. <laughs> Tam double kill. Double kill yani. Dur. Turkish döner bekle. Döner mi dönmez mi bilmiyorum ama.
Rampage.
Turkish döner.
Double kill.
Turkish kebap.
Triple kill.
Turkish
Aced.
Turkish power.
Godlike.
Turkish. Ne var başka? Lokum. <coughs>
Your team has destroyed a turret.
Dur, Turkish Hitler'e yazacağım. Aa, Adolf Hitler yazdırmıyor.
Down.
Herhalde bunu bir hakaret gibi algılıyorum. Bilmiyorum. Adolf Hitler'in adı geçmiyor.
Your team has destroyed a turret.
Yaptığı katliamlardan ötürü sanırım 6 milyon Yahudi mi? Kaç milyon Yahudi'yi öldürdüğü hatırlamıyorum. Neyse, adam yapmış bir şeyler, bana ne ama. Geçmişi düzeltemem mi?
An ally has been
Daşak geçiyorum ya burada var ya. Rank oyunlarında falan hani işte adam akıllı İngilizce konuşamıyorum ya bilmediğim için. Hani derdimi anlatmaya çalışıyorum yani. Kendimi izah etmeye çalışıyorum ya, onu fark ediyorlar. Yani bir sik beceremiyorum ya orada yazmaya çalışırken. Başlıyor hemen Türk iş bilmem ne.
godlike.
Ne cesaret, ben anlamıyorum ki. Gelmiş ulti çakıyor. He, çaktın ama. Bak oğlum benim kardeş.
Your team has destroyed a turret.
Oo lan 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 basamıyorum.
Legendary.
Legendary hadi.
An enemy has been slain. Double kill.
Ne güzel gülüyorsun lan. Gülüşünü sevdiğim. Bak bu karakter Urf'ta banlanmalı abi.
Has destroyed a turret.
Ya zaten normal giyimlerde de çok güçlü. Lan mı bitirdin sen? Lux mu? Ha, Luigi.
Legendary.
Ne oğlum? Adam karşıma geldi, oynayamadı.
Destroyed a turret.
Ne yaptı ki abi?
Shut down.
Toxic player falan diyor da. Baron. Solo baron hemen. Geç abi.
Your team has destroyed a turret.
Neydi lan? Eni bir şey yapmış. Ben öyle konuşuyor. Aynı ona. Herhalde o replikti o. Bilmiyorum abi. Ölme Tibbers. Tibbers bir şeyler yap, ölme. Tibbers paşam dayan.
Ally has been slain.
Kendime de fokuslatıyorum hadi. Vur paşam. Vur paşam ha. Yan yanayız ya. Artık oyun kime hedef alır ha? Lan oğlum. Lan bittiler lan. Lan oğlum bu kafatların döneceği tutarsa. Ananı.
Shut down.
La la la. Alamet var.
Shut down. Your turret has been destroyed.
This way, bu taraftan.
An ally has been slain.
Hemen R'yi korum. Göreyim. Tam göt korkusu.
Your turret has been destroyed.
<coughs> This way. Deniyorlar ha.
Your turret has been destroyed.
Yap bir güzellik. Babayınkini de alsan öldün orada.
Legendary.
Beni çek. Ananı! Lan oğlum.
Enemy's inhibitor is respawning soon.
<coughs> Hay a. Burada bir şey. Ya neyse. En iyi ateş yakmış. Aha, bak vallahi birden aklıma o repliği söylüyor. En iyi ateş yakmış. Gül yağdım. Öyle bir şey var ya. <laughs> Bir şeyler diyor işte, ne bileyim ben ama o replikleri mi hatırlayacağım? Çok oynardım eskiden ya. Hele şu çocukluk dönemimde Yasuo, Zed, Katarina, bir de eski Katarina vardı.
Has been slain.
Hani şey kolay karakterdi. Q'su falan üstüne gidiyordu. Hemen E atıyordun. W'su yerden çıkıyordu yani. Direkt böyle dönüyordu işte her ne boksa. Şimdiki gibi sana onu yakala, bunu tut. Bunu tutamazsan ananı bellerler.
Your turret.
Şunu yapamazsan böyle olur demiyordu. Oo, ölmeden bitirdim. Ama ölmeden bitirdim. Onu öldürdüm mü orada? Neyse. Ya da aşağı bin.